Hırlıyor hırlıyor.
Abla hırlıyor mu? Küfür ediyor.
Ya
Ben bunu döverim. Neredesin lan?
Sen bulacaksın, ne bileyim ben.
Neredesin?
Bilmiyorum. Ne yapıyor? Ne oldu?
Kaçacağım.
Kaçacağım.
Sen takıl onunla.
Beni yalnız bırakma lan.
Abla!
Abla deme dedim sana.
Amca!
Ay delirtme sen insanı, niye amca diyorsun?
Genç güzel beyaz amca. Yok.
Umarım senin peşine takılır senin. Seninle gider her yere. Maskeli bayılmanın sırası değil. Bak seni burada bırakır kaçarım. Maskeli. Maskeli. Vallahi hırlıyor bu. Kalk kalk. Ama görünmüyor, ama görünmüyor.
Hav, hav, hav.
Sen benden korkaksın.
Büyük onlar.
Maskeli.
Ah.
Maskeli.
Ah.
Burada yetiş. Git bayıl şunu maskeli. Gördün
Selam.
Bayıl şunu maskeli. Ört, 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 maskeli ört. Biz aklımızı peynir ekmekle mi yedik de çıkıyoruz? Bak sana şunu söyleyeyim. Beni bırakıp kaçarsan o da seninle birlikte gelir.
Sen de kaçarım. Sen de kaçırayım.
Olmaz. Burası benim evim. Bunları benim başıma sen sardın.
Ya niye, niye, niye?
Evde nerede?
niye, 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 niye?
Evde nerede açtığın tünel varsa işte ondan dolayı hepsi bunlar.
Yo, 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 yo,
Ne yo yo yo? Nereye açtın o tüneli?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Nerede o kapı?
Bir şey yok.
Ne yok?
Kapı yok.
O zaman niye hepsi çıkıp çıkıp geliyor çeşit çeşit hepsi?
Ya kadın hayalet hayalet.
Bizi mi buldu bütün hayaletler?
He? Ne dedin? Bak bu köpeğe bunu döverim, bu küfür ediyor bak.
Hadi git yürü.
He öyle mi diyorsun? Yok ya bilmiyorum.
Ay korkak.